La ilahe illallah Cuma'nın sebebiyle, Muhammedun Resulullah gerek yüzün gölgesiyle dünya ve ahiret muradımı ver. Melekler duasıyla Ya Vedudum, Entel Maksudum, Kul huvallahu ehad, bin bir kere Ya Samed, cennet kapılarını aç, benim günahımdan geç. Benim günahım varsa da senin gibi Halık'im var, Muhammed aleyhisselam dostum var. İlahi, kabre vardığım gece lütfeyle, yalnız kaldığım gece bilmediğimi bildir. Kabrimi nur ile doldur, Kevser şarabına daldır, ulu cemalini göster. Gece gündüz yalvarırım sana, dünya ve ahiret muradımı ver bana. Rabbim Allah, fikrim zikrullah, kalbimin nuru Resulullah. Evvelim Allah, ahirim Allah, La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Cuma gibi günümüz var, İslam gibi dinimiz var, Muhammed gibi şahımız var. Allah dedim, dostum dedim, doksan dokuz ismine mühür vurdum üstüne. Sırrım, sübhanım Allah, derdim, dermanım Allah, gafil kuluna gam düşmüş, yetiş imdadımıza ya Muhammed. Kul huvallahu ehad, bin bir kere ya Samed, ya Allah, ya Muhammed, umarız senden şefaat. La ilahe illallah'tır özüm, Muhammed Mustafa'dır sözüm, İhlas-ı şerif ile yıkadım yüzüm, Ayetel Kürsü için sen kabul eyle sözüm. Bugün cuma günüdür, dinim İslam dinidir, dinimin İslam dini olduğuna yetmiş binin nısfına mühürledim üstüne. La ilahe illallah, üç muradım var, biri cennet, biri ırmak diyarını görmek, aç cemalini göster diyarını. Ya Resulallah, aman ya Rabbi, ya Rabbena, her halimiz malumdur sana, gece gündüz yalvarırım sana, her zaman sana muhtacım, cemalini göster bana. Cennetine davet et Allah'ım, kabrimizde rahatlık, sıratta selamet, tatlı canımız sana emanet, son nefesimizde selametler ihsan eyle. Kabir suallerimiz ahsan eyle, cennetinle cemalini cümleyle beraber bana da nasip eyle. La ilahe illallah selalar duası için, Muhammedun Resulullah arş-ı âlâ gölgesi için hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara edalar ihsan eyle ya Rabbim.
Elif Allah, Nur Muhammed, tez selamet, Ya Celil, etme zelil, gönder delil, İlahi Ya Rabbi, hacetimi rahmet deryasına ulaştır, duaya açılan elleri icabete eriştir. Allah'ım senden başka kimsemiz yoktur. La ilahe illallah, arş-ı alaya, Muhammedun Resulullah, şükür Mevla'ya. Ya Rabbi, Ya Rabbena, her halim malumdur sana, cenneti alada cemalini göster bana. La ilahe illallah, günahlarımız af eyle, Muhammedun Resulullah, makamımı nur eyle. İlahi Ya Rabbi, son nefesimde kendime malik olmadığım zaman bu duamı sana emanet ederim. Salatu selaya yolladım Mevla'ya. Sen cümlemizin muradını ver gelecek cumaya. La ilahe illallah ve cellehu edası ile Rabbim muradımızı ver melekler duası ile. La ilahe illallah, kalbimizi karartma, rızkımızı azaltma, kabrimizi daraltma, senden başka kapı aratma, muhannete muhtaç etme. La ilahe illallah, imanla sabır, Muhammedun Resulullah, azapsız kabir. Allah'ım beni af eyle, her derdimi def eyle, rızkımızı bol eyle, kabrimizi nur eyle, sual meleklerinin cevabını muktedir eyle. Evvelim Allah, ahirim Allah, kalbimde Beytullah, La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek çene kapatmak nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım şeytanın şerrinden, kabirdeki yılanlardan, çıyanlardan, ölümün dehşetinden, kabirin azabından, sıratın zulmetinden muhafaza eyle Allah'ım. Ölümün hayırlısını, üç ayların birisini, Yasin'in yarısını okurken ölmeyi nasip eyle Allah'ım.